Selamünaleyküm çocuklar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biliyorsunuz ki bugün günlerden çarşamba ve yarın gece Müslümanlar olarak sahura kalkacağız ve Ramazan için oruç tutmaya niyet edeceğiz inşallah. Cuma günü de Ramazan'ın ilk günü olmuş olacak. Bu yüzden sizin de belki evinizi, odanızı süslemek isterseniz diye bugün size fener yapımını anlatacağım. Dosyamızın içinde bulunan bu etkinliğimizle yapacağız. Aynı zamanda da istediğimiz bir fon kartonu, A4 fon kartonuyla iki tane fener yapacağız inşallah. Siz de dosyanızda bulunan fon kartonunu bunun için kullanabilirsiniz veya evinizde başka bir renk vardır, onu kullanmak istiyorsunuz. Tabii ki onu da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda makas, yapıştırıcı veya zımba. Ben zımbayla daha rahat yaptığım için zımba kullanacağım. Siz nasıl isterseniz ve ailenizden elbette yardım alabilirsiniz makas kullanacağınız için. İlk olarak bununla başlıyoruz. Bu gördüğünüz kağıdımız bizim kitimizin içerisinde mevcut. Bunu yapmak için ilk önce buradan kesmemizi söylüyor. Oradan kesiyoruz. Evet. Daha sonra bunu bu şekilde ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra bu çizgiler üzerinden kesiyoruz. Evet, bütün çizgilerden kestikten sonra bunu bu şekilde açıyorum ve yapıştırıcı yazan yere yapıştırıcımı sürüyorum. Sonra buradan yapıştıracağım. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdıktan sonra fenerimiz böyle hazır hale geliyor. Ve en son üzerine de en başta kestiğimiz parçayı yapıştırıyoruz veya zımbayla tutturuyoruz. Hangisini isterseniz.
Evet. Fenerimiz hazır. Bunu hazırlayacağınız bölüme takabilirsiniz. Nasıl isterseniz boyayabilirsiniz başlangıçta. Tamamen size kalmış bir şey. Ve şimdi bir tane de bununla yapacağız. A4 fon kartonuyla. Bunu da bu defa dikey bir şekilde katlıyorum. Ve öncesinde ben bir parça ayırmıştım. Eğer sizin ayrı bir parçanız yoksa ucundan keserek daha sonrasında asmak için kullanacağınız parçayı ayırabilirsiniz. Burada tamamen eşit konuma getirdikten sonra katlıyorum. Katladıktan sonra yukarıdan bir parmak olacak kadar boşluk bırakacağım. Ve istediğim ölçülerde kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunu da bu defa dikey bir şekilde birbirine yapıştırıyorum buralardan. Veya zımbalıyoruz. Gördüğünüz gibi bu fenerimiz de bu şekilde hazır olmuş oldu. Karton olduğu için tabii ki daha sert duruyor. Ve üzeri için ayırdığım parçayı da kesiyorum. Şu kadar yeter diye düşünüyorum. Ve bunu tekrar üzerine zımbalıyorum. Evet, bu fenerim de bu şekilde hazır. Buradan istediğim yere asabileceğim. Sizler de fenerlerinizi bu şekilde yapıp Ramazan için süslemek istediğiniz yerleri böyle güzelleştirebilirsiniz. Ve dilerseniz bana da fotoğraf gönderebilirsiniz. Şimdi ben size bizim evi nasıl süslediğimizi göstereceğim.
Evet çocuklar, biz kardeşimle evimizi böyle süsledik. Fenerleri iki tane yaptık ve bu şekilde duvara astık. Hoş geldin Ramazan yazısını da kendi ellerimizle yaptık. Size gönderdiğim Hoş geldin Ramazan yazısı çıktılarını da alabilirsiniz. Kendiniz ailenizle, ablalarınızla, abinizle, kardeşlerinizle yapabilirsiniz. Bu şekilde yıldız ve ayı da sulu boyayla boyayıp kestik. Ramazan yazılarını da sulu boyayla boyadık ve bu şekilde kestik ve üzerlerini böyle süsledik. İçimizden geldiği gibi siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ve masayı da mesela tütsü yaktım ben, evimizde vardı. Kur'an-ı Kerimlerimizi koyduk. Fenerimizi koyduk ve sevdiğiniz çiçekleri koyabilirsiniz. Ve Ramazan takvimi, Ramazan takvimini de kitlerinizin içerisinde bulabilirsiniz. Ailenizin yardımıyla her güne bir etkinlik var. Onu isterseniz yapabilirsiniz. Bizim Hoş Geldin Ramazan bölümümüzü böyle süsledik. Bu şekilde siz de nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Fikir olması için süslediğim kısmı ben size atıyorum. Sizin için video çekiyorum. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ramazanınız hayırlı, bereketli olsun inşallah. Ramazan biliyorsunuz ki Kur'an ayı. Kur'an-ı Kerim bu ayda indirildi. Rabbim inşallah her birimize okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip etsin. İnşallah. Amin. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve unutmayın, sizler de yaptığınızda benimle birlikte fotoğraf paylaşabilirsiniz dilerseniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.